Hem ekonomimize güç katacak hem de yaşamımızı kolaylaştıracak dev bir proje daha hayata geçiyor. Ülkemiz adına bir ilke daha imza atıyoruz. Yerli ilk uçaklarımızı gökyüzüyle buluşturuyoruz. Ülkemizin milli uçak yolculuğu TRJ328 ile başlıyor. Kendi uçağımızı üretme yolunda ilk adımımız TRJ328 artık Türkiye'de. Her yönüyle Türk mühendislerince modernize edilerek gökyüzüyle buluşturulacak TRJ328 çok amaçlı kullanım özellikleriyle üretime hazır. Gelecekteki tamamı Türk yapımı uçağımızı üretebilmemizde önemli bir basamak olan TRJ328, bir uçak yapımında tasarım, prototip, kalite ve sertifikasyondan üretime kadar gerekli olan 14 yıllık süreyi 6 yıl gibi kısa bir süreye indirgemeyi sağlıyor. Böylece milli uçak projemiz çok daha rahatlıkla gerçeğe dönüşüyor. Ve işte gurur kaynağımız. Tepeden tırnağa Türk, milli ilk uçağımız TRJ628. %100 Türk mühendisliğiyle üretilecek en son teknoloji harikası. TRJ628, 70 kişi kapasitesiyle havacılığı bambaşka bir boyuta taşıyor ve hava yolu taşımacılığını tıpkı kara ve deniz yolu kadar pratik hale getiriyor. En son teknolojinin kullanılacağı milli uçaklarımız kısa pistlere ve uygun olmayan zeminlere iniş kalkış yapabilecek. Milli uçaklarımızın özel yapısı ve kapasite imkanlarıyla yolcu uçağı haricinde ambulans uçak, deniz karakol uçağı, VIP, askeri nakliye uçağı ya da özel görevler için kullanılabilmesi hedefleniyor.
Kısa mesafeli iç hat uçuşlarında büyük uçaklara göre tam dolu olarak uçabilme imkanıyla maliyet avantajları sağlayacak milli uçağımız, ülkemiz havayolu sistemini değiştirmenin yanı sıra dünyaya pazarlanacak. Ülkemiz prestij kazanırken ekonomimiz kalkınacak. Yerli üretim uçaklarımız Türkiye ve dünya havacılık sektörünün lider oyuncularından biri olmak için emin adımlarla ilerliyor. O gökyüzünde bir Türk, o göklerdeki milli çağın başlangıç noktası.